Tekrar merhaba, hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Bir önceki dersimizde döngüsel tepkileri işlemeye başlamıştık. Şimdi devam ediyoruz. İkinci döngüsel tepkilerin eşgüdümü ya da koordinasyonu. Bakın 8-12 ay arasındaki bir bebekten beklediğimiz bir takım gelişmeler var. İlk kez 2022 yılında iptal edilen sınavda karşımıza doğru cevap olarak gelmişti bu döngüsel tepki. Ve o yıl çok fazla ikinci döngüsel tepki diye işaretlenmişti soru. Hatta bana da çok sorulmuştu. Hocam bu ikinci döngüsel tepki değil mi? Değil. Niye değil? Çünkü şöyle farklılıklar var. İkinci döngüsel tepkilerin koordinasyonu deyince ya da eşgüdümü deyince birden çok durumun bir araya getirilmesini aklınızda tutmalısınız. Mesela ikinci döngüselde ne yapıyordu bebek? Ayağını çıngırağa vurdu, ses hoşuna gitti, tekrar tekrar çıngırağa vuruyordu. Burada ise arkadaşlar artık yavaş yavaş problem çözme aşamasına geldiğimizi söyleyebilirim. Bebek nesneler arasında ilişki kurmaya başlıyor. Mesela ikinci döngüsel tepkilerde bedeniyle nesne arasında ilişki kuruyordu değil mi? Kendi bedeniyle dışarıdaki nesneyi manipüle ediyordu. Burada artık nesneler arasında bağlantı kurmaya başlayacak çocuğumuz. Mesela koltuğun altına kaçan bir topu almak istiyor. Ne yapıyor? Önce bir eğiliyor, bakıyor, gözlem yapıyor. Top kendinden ne kadar uzakta? Elini uzatıyor, yetişemiyor. Olmadı. Sonra işte oradan diyelim ki bir tane annesinin terliğini buluyor. Terliği uzatıyor, topu kendine doğru çekiyor. Ne yaptı bakın? Bir nesneye ulaşmak için diğer nesneleri araç olarak kullandı. O yüzden burası ilk böyle problem çözmelerin başladığı evre gibi düşünebiliriz. Ve ikinci döngüselden farklı olarak haz aldığı için tekrarladığı bir eylemle karşılaşmıyoruz fark ettiyseniz. Bir nesneye ulaşmak için diğer nesneyi kullanma. Nesneler arası ilişkiyi kurma. Bak, bir niyetle planlama yapma diyor. Bu önemli. Karmaşık şekilde şemalarını birleştiriyor diyor. Eşgüdüm, koordinasyon ismi zaten bu birleştirmeden geliyor arkadaşlar. Amaç engel ilişkisini kavrar ve amaca ulaşmak için engeli ortadan kaldırır. Yani bir nesneye ulaşmak için başka nesneleri kullanır. Araç kullanır. Nesneler arası ilişki kurulur. Mesela masanın üzerinde diyelim ki işte vazo var. Vazoya ya da onun ilgisini çeken herhangi bir nesne var. Ne yapıyor mesela? Eğer örtü varsa örtüyle <laughs> birlikte çekip indirebilir. Ki yeni yeni yürümeye başladıklarını düşünecek olursanız çok tehlikeli. Bu arada hemen bir ek bilgi <laughs> vereyim. Rahat edemiyorum. Yeni yürüyen bebeklerin olduğu ortamlarda böyle çekince gelen, işte sabitlenmemiş nesneleri lütfen bulundurmayın. Çünkü örtüyle beraber üstüne birçok şey gelebilir.
Bu ek bilgi geçtim. Ya da diyelim ki ne yapıyor mesela? Sandalyenin üzerine çıkıyor oyuncağa ulaşmak için. Ya da işte diyelim ki orada kitaplar var, onları üst üste koyuyor. Bir tane video görmüştüm, çok tatlı bir bebek. Böyle mutfak tezgahında bir şey var ama boyu yetişmiyor. Ne kadar güzel problem çözüyor onu anlatacağım. Tezgahın orada çekmecelerin olduğu bölümdeki çekmeceleri kademeli olarak açıp bayağı merdiven yapmıştı bebek. Çok hoşuma gitmişti. İşte ilk basamağa basıyor, onu en uzun açmış, diğerini biraz daha kısa, bu şekilde tezgaha ulaşıyor falan. Bunlar hep ikinci döngüsel tepkilerdir. Bir nesneye ulaşmak için başka nesneyi araç olarak kullanma. Tamam, aklınızda böyle kalsın. Hatta Piaget'in kızıyla ilgili gözlemlediği durumlardan bir tanesi vardı. Pardon, oğluydu galiba. Laurent'le mi ilgili tam emin değilim. Ama bir gözlem sonucu var. Babasının elinde bir kibrit kutusu var. Bebek de o kibrit kutusunu almak istiyor. Pat diye babasının eline vuruyor ve kibrit kutusunu düşürüyor. Bakın bu bir ikinci döngüsel tepkinin koordinasyonu demektir. Yine nesneye ulaşmak için planlı bir eylem içinde olduğunu görüyoruz. Üçüncü döngüsel tepkilere geldiğimizde 12-18 ay arkadaşlar. Bu da ikinci döngüsel tepkinin koordinasyonundan şu açıdan farklılaşıyor. Burada zaten bir önceki evrede problem çözüyordu ya, burada tabii ki devam edecek bu problem çözümü ama bu sefer nasıl devam ediyor biliyor musunuz? Farklı arayışları var. Mesela koltuğun altındaki topu almak için elini uzatıp sonra annesinin terliğiyle almıştı ya. Bir sonrakinde koltuğun altına kaçan bir nesneyi almak için diyelim ki bir sopa kullanmayı düşünebiliyor. Ya da koltuğu itmeye çalışıyor, iterek nesneyi açığa çıkarıp almaya çalışıyor. Bir problemin çözümü için alternatifler üretmeye başladıysa bebeğimiz artık üçüncü döngüsel tepkidedir. Piaget onları neye benzetiyor? Küçük bir kaşif, küçük bir bilim insanı diyor üçüncü döngüsel tepkilerdeki bebekler için. Çünkü problem çözmenin değişik yollarını aramaya başladıklarını görüyoruz. Bakın, çevreyi keşfetme, yürümeye başlama, şunu da yazalım. Problemi çözmenin alternatiflerini arıyor. Ne diyormuş Piaget onlara? Küçük bilim insanı. Bilim insanı ne yapar? Aklınızda tutun diye yazıyorum. Bir deneme yapar, olmadı başka şekilde, olmadı bambaşka bir yoldan gelir. O yüzden buradaki bebeklerin, yani üçüncü döngüseldeki bebeklerin ikinci döngüsel tepkilerin koordinasyonundan ayrıldığı nokta tam olarak burasıdır. O yüzden lütfen sorularda dikkat edelim. Yeni yollar arama, keşfetme, problemi başka çözme yolları arama, bu tarz ifadeler geldiğinde üçüncü döngüsel tepkileri tercih etmeniz beklenir. Gelelim son aşamaya, 18-24 ay. Birden çok ismi var arkadaşlar. Temsili düşüncenin başlaması ya da zihinsel kombinasyonlar veya problem çözme aşaması, şemaların içselleştirilmesi gibi isimleri var. Çok önemli değil. Hepsini sakın ezberlemeye çalışmayın. Biz ne yapıyorduk? Mantığını kavramaya başlıyorduk, çalışıyorduk değil mi? Şimdi burada 18-24 aya gelen bir bebek artık arkadaşlar Nesne sürekliliğini de tamamlayacak bir bebek olduğu için bellek kullanımı yoğun bir biçimde başlıyor. Peki bellek kullanımı ne demek? Notlarınızda vardı ama ben hemen buraya yazacağım. Bakın, belleğini aktif kullanan bir insan neler yapabilir? Bir, düşünme başlıyor. Bu zaten daha önceki evrelerde başlamıştı. İki, burada daha artık ne diyelim? İçselleşme var. Örnek vereceğim size. İki, kavram ve dil gelişimi başlar. Bu da daha önce başlamıştı zaten. Ben nesne sürekliliğinin kazanımlarını yazıyorum size. 3, bu işte burada geliyor. Dış dünyayı zihninde temsil etmeye başlar. Şu ikisi zaten vardı dediğim gibi. Pardon. Vardı ama bu doğrudan arkadaşlar buraya aittir. Yani diğerlerinden ayıran şey aslında bu dış dünyanın zihinde temsilidir. Piaget yine bu sefer kızıylaydı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bir deneyinin, bir gözleminin sonucunu paylaşıyor bu aşama için. Bir kibrit kutusu var elinde. Muhtemelen o ikinci döngüselde de aynı kibrit kutusu vardı. Eline vurup almaya çalışıyordu ya. Bu sefer işler biraz farklı. Babası ona şöyle bir deney oluşturmuş. Bir kibrit kutusu, kibrit kutusunun içerisinde kızı göreceği bir şekilde içine bir zincir bırakıyor. Yani kızının almak isteyeceği bir nesne bırakıyor. Ve kutunun ağzını biraz aralık bırakıyor ve bakıyor ne yapacak diye kızı. İşte elini alıyor, sallıyor, ters çeviriyor, düşürmeye çalışıyor. İşte böyle şey yapıyor, kulağının içinde doğru sallıyor falan. Böyle alt üst ediyor, dışarıya çıkarmaya çalışıyor. Olmuyor. Bütün denemeleri yapıyor, olmuyor. Parmağını içine sokmaya çalışıyor çekmek için ama aralık çok küçük. Parmakları da oraya girmiyor. Ve ne yapmış biliyor musunuz kızı? Ağzını kibrit kutusu gibi kullanıp böyle açmaya çalışmış. Yapmış böyle. Yani kutunun açılmasını istediğini ifade ediyor aslında bebek. Bunu sözlü olarak ifade edemediği için henüz dil gelişimi çok hızlı değil biliyorsunuz. Ne yapıyor? Ağzını kullanarak dışarıyı kendinde temsil ediyor. Yani demek istiyor ki kapak, kutu açılsın. Bu da üçüncü döngüsel tepkilere Piaget'in verdiği bir gözlem sonucu, bir örnek olsun aklınıza. Burada tabii ertelenmiş taklit geliyor. Şimdi taklit zaten vardı. Aradaki fark ne hocam diyeceksiniz. Aslında çok büyük farklılıklar yok ama şöyle anlatayım. Taklitle ertelenmiş taklit yapan bir kişi, ikisini de yapabilen bir kişi belleğini kullanıyor demektir. Çünkü taklit nasıl bir öğrenme? İzlersin, atarsın hafızaya, ihtiyacın olunca kullanmaya başlarsın. Diyelim ki bir bebek, annesi ellerini çırptı, o da hemen ellerini çırptı. Bu bizim için bir taklittir. Ama diyelim ki bir hafta sonra misafirliğe gittiklerinde, bu tabii bebek ilerlediği evrelerde oluyor, buralara geldiğinde misafirler geldi eve ya da onlar bir yere gitti. Hadi bakalım misafirlere bir alkış yap da seni görsünler dediğinde bebek ne yapıyor? Hafızasında tuttuğu o eylemi çıkarıyor, Bir hafta sonra, günler ve saatler sonra alkışı gerçekleştirebiliyor. Yani taklitle ertelenmiş taklit arasındaki fark aslında zaman farkıdır. Taklit anında, ertelenmiş taklit ise daha sonra gerçekleşiyor. Fakat ertelenmiş taklit, dikkat edin, 18-24 aylarda gördüğümüz bir şey. Başka bir örnek vereyim. Marketlerde falan çok sık karşılaşıyoruz. Belki başınıza da gelmiştir. Diyelim ki bir tane çocuk bir şey istedi. Hayır dediler, almadılar. Çocuk yere yattı ve ağlamaya başlıyor. Sizinki de bunu gördü, izliyor. O bir şey istemedi ama olay onun dikkatini çekti. Sesler geldi ve olayı izledi. Aradan bir ay geçti. Diyelim ki yaz tatiline gittiniz. Orada bir markete girdiniz ya da sokakta gezerken bir şey gördü. İstedi, hayır dediniz. Yere yatıp ağlamaya <laughs> başlıyor. Bakın bir ay sonra daha önce içeriye attığı bir veriyi çıkarıp kullanabiliyor. Buna da ertelenmiş taklit diyoruz. Aralarındaki fark bu arkadaşlar. Nesne sürekliliği tamamlanıyor. Bu bizim için önemli. Ona dikkat edelim. Evet, şöyle bir uyarı mesajımız, daha doğrusu bir toparlamamız var. İsterseniz bir bakalım. Duyu motor dönem gözden geçirildiğinde neler oluyormuş? Şöyle baştan sona bir gelelim. Reflekslerle başlayan şemalar zamanla sıkı bir şekilde örgütlenerek bilişsel yapıyı geliştirir. Refleks istemsiz kas hareketiydi. Doğadan ayrışamayan bebek ne yaptı? Önce hep kendi bedeniyle ilgilendi. Birinci döngüsel tepki. Doğadan ayrışma gerçekleşti. Bebek dış dünyayla ilgilenmeye başladı. Bedeniyle dış dünyayı biçimlendirmeye, manipüle etmeye başladı. İkinci döngüsel tepki dedik. İkinci döngüsel tepkinin koordinasyonunda bebek ne yaptı? Dışarıdaki nesneler arasında amaç-sonuç ilişkisi kurmaya başladı. Üçüncü döngüselde alternatifler aradı. Temsili düşünce geldiğinde ise zihinsel yapısı oldukça iyi bir haldeydi. Zaten çalışmalar şunu gösteriyor. Yaklaşık 3 yaşını bitiren bir bireyin beyin gelişiminin %90'ının tamamlandığı söyleniyor. O kadar önemli, kritik bir 3 yıl ki baktığınız zaman. O yüzden de mesela bazen şöyle sorularda hata yaptığınızı görüyorum. Sizi uyarmak istedim. İşte duyu motor dönemle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Seçeneklerden birinde de diyor ki düşünmeye başlar. Bebek düşünebilir ya da bebek düşünmeye başlar diyor. Mesela bunu eleyenler görüyorum. Neden bunu elediniz <laughs> dediğimde diyor ki hocam daha o bebek ne düşünmesi. Halbuki biz konular ve dersimiz boyunca ne gördük? Nesne sürekliliği beraberinde bellek kullanımını, o da beraberinde düşünmeyi getiriyor arkadaşlar. Tabii ki düşünebilir. Çok ciddi kazanımları var aslında ilk 2 yıl içerisinde. Bebeğin nesneler özelliklerini aralarındaki ilişkiyi etkin şekilde öğrendiği gözlenir. Tamam, bu biraz önce anlattığım hikaye. Eylemler zaman ilerledikçe niyetli hale gelir. Yani refleksler amaçlı hale dönüşür demiştik ya, döngüsel tepki dediğimiz şey. Bebek kendini çevreden ayrıştırır ve bu sayede ses buluşması biter. Nesne sürekliliği başlar ve tamamlanır.
Şu nesne sürekliliği ile ilgili son bir şey daha söyleyip bu dönemi kapatacağım arkadaşlar. Şimdi nesne sürekliliği ne demekti? Bellek kullanımı demekti en temelde. Bu da işte beraberinde düşünme, kavram gelişimi ve dış dünyayı temsil etme gibi alt kazanımlar veriyordu. Bu da arkadaşlar yine 2010 yılının yanılmıyorsam sınav sorusuydu. Nesne sürekliliğinin tanımını vermişlerdi ve demişlerdi ki nesne sürekliliğini kazanan bir bebek için en önemli gelişme hangisidir? Seçeneklerde hem bellek kullanımı hem de düşünme vardı. Şimdi insan şöyle bir bakınca ikisi de oldukça önemli kazanım gibi görünüyor değil mi? Fakat biz bu sorunun cevabında tabii ki bellek kullanımını seçmeliyiz. Neden? Çünkü bellek kullanımı temeldeki kazanım. Düşünme, dış dünyayı temsil etme, kavram gelişimi bunlar ancak onun sayesinde ortaya çıkabilecek şeyler. O yüzden soru kökünde en temel kazanım, en önemli kazanım ifadesi geçtiğinde düşünme olsa bile seçeneklerde bellek kullanımını seçmeniz sizi doğru cevaba getirecektir. Evet, duyu motor dönemle ilgili bitmedi. <laughs> Potansiyel sorular yazmışım. Şimdi şu ana kadar işlediklerimi zaten her yerde görüyorsunuz, anlatıyoruz. Arkadaşlar bunları hep biz tanıdık, aşina durumlar. Bir de şöyle bir durum olmuştu. Seçeneklerde gördüğümüz fakat doğru cevap olmayan bazı terimlerle karşılaştık. Ben sizin için onları toparladım. Niye potansiyel soru diyorum? Çünkü şunu biliyoruz. Şöyle bir geleneği var ÖSYM'nin. Önce seçeneklere bir tane güçlü bir çeldirici koyuyor ya da hiç bilmediğiniz bir kavram koyuyor. Orada bir test ediyor. Yani bir aşinalık var. Aa bu ne falan diye şöyle size bir önden uyarı sistemi geliştirmiş. Sonraki yıllarda ise oradaki çok güçlü çeldirici ya da hiç bilmediğiniz, daha önce sorulmamış olan kavramı size soru olarak getirebiliyor. O yüzden ben bu kavramları da alıp şöyle hızlıca bir anlatıp örneklendirmek istedim. Ne olur ne olmaz gelirse kaçırmayalım. Şimdi ayna nöronlar dediğimiz şeyler. Bunlar hayvanlarda da var, bizde de var arkadaşlar. Aynalama gibi düşünün. Karşınızdaki insanın jest mimiklerini aynen alıp tekrarlıyorsunuz. Aynaya bakıyorsunuz, sanki kendinizi görüyormuşsunuz gibi onları tekrar ediyoruz. Bebeklerde çok olur ya mesela anne ağlıyor diyelim ki bebek de bir anda ağlamaya başlayabilir. Ya da diyelim ki şeyde çok oluyor video izlerken. Diyelim ki birinin bir yerden çok acayip düştüğünü <laughs> gördünüz ya da suratına doğru böyle bir tane topun geldiğini gördünüz. Onun canı acıyor ya, sanki sizinki de acımış gibi böyle falan yaptınız. Ya da karşınızdakinin bir şeyden iğrendiğini gördünüz, siz falan yapıyorsunuz ya. Onlara işte biz ayna nöron diyoruz arkadaşlar. Kişi, maviye geçelim mi? Karşısındaki insanın jest mimiklerini Kopyalar. Toplumsal referans ne? Zaten genelde şu ikisi karışıyor arkadaşlar. Toplumsal referans karşı tarafın jestini, mimiğini tekrarlamak değil. Toplumsal referans aslında bizi empatiye de götürecek bir şey bir taraftan. Karşı tarafın davranışlarına, yine jest mimiklerine bakarak nasıl bir tepki vereceğini öğrenmeye başlıyor bebek. Mesela yeni bir nesneye doğru gidiyor. Hep oluyor zaten, biliyorsunuzdur deneyimli olanlar. Diyelim ki eve yeni bir şey geldi. Yavaş yavaş ona yaklaşıyor ama bir taraftan gözü sizde. Eğer gülerseniz, bak bakalım derseniz gidiyor, anlıyor onu açabileceğini, dokunabileceğini. Ama eğer kızgın bir ifadeyle ya da hayır diyorsanız, gidemezsin diyorsanız o zaman bekliyor. Yani senin yüz tipine, ifadelerine bakarak ne yapması gerektiğini öğreniyor. Toplumsal referans. Bebekler için özellikle çok kullanılan bir şeydir bu. Dışarıda, toplumsal dünyada nasıl davranacağını ona bakım veren kişiden kavramaya başlıyor. Bebek sosyal yaşamda neyin uygun olup neyin olmadığını veya neyi yapıp, yani neye izin veriliyor, neyi yapamayacağını bakım veren kişinin tepkilerinden anlıyor. Yani basit bir yüz ifadesini taklit etmiyor, kopyalamıyor. O ayna nöron. Burada daha farklı, daha üst bir şeyden bahsediyoruz aslında. Yabancı korkusu. Bu yaklaşık bebeklerde 6. ayda ortaya çıkıyor. Ben size bundan birazcık bahsetmiştim galiba. Bebekler ilk 6 ay içerisinde hemen hemen kimin kucağına verirseniz orada bekleyebiliyor sizi. Bir sıkıntı yok. Fakat işte ortalama 6 aydan itibaren artık temel bakım verenle, tanıdığı yüzlerle yeni yüzleri ayırt etmeye başlıyor. Dolayısıyla tanımadığı insanların kucağına gitmek, onların yanında siz olmadan kalmak istemiyor. Çok normal, her bebekte gözlemlediğimiz bir şey. Burada anlayışlı ve sakin kalmak tabii çok önemli. Hani zorla bebeği verip gitmek onda bir olumsuz duygusal durum yaşatabilir. Ya da işte ne var gitsene, sarılsana, öpsene, ne olur falan böyle şeyler söylemeyin. Zaten eğer bebeğinizle aranızda güvenli bir bağlanma gerçekleşmişse, sizin bulunduğunuz ve güvendiğiniz insanların olduğu bir ortamda bir süre sonra o da ortamı keşfetmeye başlayacak. Sizi böyle bir üs gibi kullanacak, güvenli bir üs. Hani bir sıkıntı olursa tekrar size gelebilecek, siz oradasınız. Ama yavaş yavaş çevreyi keşfedecek, diğer insanların yanına gidecek, onlarla iletişim kurmaya başlayacaktır. Ona müsaade edin ki sonrasında bir problemle karşılaşmayalım. Çünkü bu çok normal, her bebekte gördüğümüz bir şey. Yaklaşık 6. ay dedik. Tanımadığı kişiler ile tanıdıklarını ayırt eder ve tanımadıklarının yanına, kucağına gitmek istemeyebilir. Derinlik algısı, bunun deneyleri de var arkadaşlar. Uçurum deneyi. Belki görmüşsünüzdür. İşte cam teras olan hiçbir yere gittiniz mi? <laughs> Orada da oluyor ya bize. Cam bir teras var işte. Diyelim ki bir noktaya kadar aşağıda kayalık var. Hani orada bir kayanın üstünde yürüyorsunuz. Ama bir noktadan sonra artık uçurum görünmeye başlıyor. Biz bunu fark edip algılıyoruz ya, bir tedirgin oluyoruz ya. Aynı şey aslında bebeklerde de var olan bir durum. Derinlik algısı bebeklik çağında gayet iyi işleyen de bir gelişme. Bilişsel özellik daha doğrusu. Bebek bir nesneyle kendisi arasındaki uzaklığı, mesafeyi kavrayıp ona göre hareket ediyor. Biz buna derinlik algısı diyoruz. Mesela işte koltukta şurada duruyor diyelim ki. Burada da sehpa var. Daha yürüyemiyor da. Sehpaya gidecek ya mesela, kaç adım atacak? Oraya nasıl ulaşacak? Aradaki mesafeye bakıyor, gidip gidemeyeceğini ölçüyor. Eğer gidebileceğini gözü kesiyorsa adımlıyor ve gidiyor. Yoksa genelde kendilerini yere bırakıp emekleyerek gitmeye başlıyorlar. Yani o masayla koltuk arasındaki mesafeyi algılamasına derinlik algısı diyoruz. Ya da arkadaşlar koltuktan aşağı iniyorlar ya, ters ters <laughs> böyle dönüyorlar yüzüstü aşağı inecekler. Ne yapıyorlar? Ve pat diye kendilerini atmıyor değil mi bebekler? Önce böyle yavaş yavaş kaymaya başlıyorlar koltuktan. Ayakları yere değiyor mu? Onu kontrol ediyorlar. Eğer belli bir noktada ayağı yere değiyorsa kendini bırakıyor. Tamam diyor, sıkıntı yok, güvendesin. İşte bunlara derinlik algısı diyoruz. Bebek kendisi ve nesne arasındaki mesafeyi algılar ve eylemini buna göre düzenler. Tamam biz arkadaşlar. Bunlar da ihtimallerimiz, gelirse kaçırmayalım ve duyu motor dönemi kapattım. Şimdi işlem öncesi dönem yine Piaget soruları içerisinde baktığımızda en çok soru gelen dönem diyebiliriz. İçerisi zaten oldukça kalabalık. Birkaç videoda ancak <laughs> tamamlayabileceğiz. Girişi yapalım. Şimdi buranın adı niye işlem öncesiydi? Burada mantıksal akıl yürütme yoktu. Peki ne yapıyor çocuk? Nasıl akıl yürütüyor? Özelden özele akıl yürütme ya da senkretik akıl yürütme dediğimiz yanlış bağdaştırma şekillerinde bir akıl yürütme söz konusu. Fakat mantıksal bir şekilde gerçekleşmiyor. Dönemi ikiye ayırıyoruz. Sembolik ve sezgisel dönem olmak üzere. Detaylandırılmış bir şekilde sorularda karşımıza çıkmıyor arkadaşlar ama fikriniz olsun. Dilin özellikle çok geliştiği ilk döneme sembolik dönem diyoruz. Dil gelişiminin hızlandığı dönem.
Sezgisel dönemin özelliği de şu odaklanma var ya, birazdan gireceğiz arkadaşlar. Odaklanma dediğimiz durum bu dönemi belirleyen ana unsura dönüşüyor. Odaklanma bizim günlük yaşamda kullandığımız dikkatini toplama, fokuslama anlamına gelen pozitif bir durum değil. Yine aynı şey oluyor. Çocuk tek bir noktaya odaklanıyor, fokuslanıyor ama bu onun işlem kabiliyetini olumsuz etkiliyor. O yüzden en sonlarda <laughs> söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Odaklanma bir bilişsel kusur bu dönem için. Yani çocuğun mantıklı düşünebilmesinin önündeki en büyük engel. İşte özelden özel akıl yürütmeyi, ben merkezciliği falan hepsini burada görüyoruz. Yanlış bağdaştırmayı falan. O yüzden genelde soruların buradan geldiğini söyleyebilirim sezgisel dönemle ilgili. Ve mantıksal akıl yürütmenin olmadığını söyledik. Ne yapıyor peki? Sezgileriyle akıl yürütüyor. Mesela işte bir yağmur yağma durumu söz konusu olduğunda biz bunu bilimsel olarak ve mantıksal olarak açıklayabiliyoruz değil mi? Neden yağmur yağdığını. Fakat buradaki çocuğun hem bilimsel bilgi yetersizliği, yani semantik kavram yetersizliği, hem eğitilmemiş olması hem de içinde bulunduğu dönemin bilişsel özellikleri onun bunu yapmasına müsaade etmiyor. O da diyor ki ne olmuş olabilir? Hissi kalben vuku diyor. <laughs> Ne olmuş olabilir? Yağmur nasıl yağıyor olabilir? En bildiği şemalarına, deneyimlerine dönüyor ve diyor ki herhalde birisi yukarıdan su döküyor diyor. Yani kendi deneyimlerinden yola çıkarak, ki bu deneyimlerin sınırlı olduğunu unutmayın, bu deneyimlerin sonucuyla ilgili akıl yürütmeye çalışıyor. Bu da işte oldukça komik ve eğlenceli bir hale dönüştürecek onu. Odaklanma, merkezleme, tek yönlü düşünme, odaktan uzaklaşamama. Arkadaşlar hepsi aynı anlama geliyor ve hepsi de karşımıza çıkabilir sorularda. Zaten odaklanmak demek odaktan uzaklaşamamak demek. Peki nasıl oluyor? Nasıl gerçekleşiyor? Hemen bir örnek vereyim. Diyelim ki bir çocuk şey yapıyor. Ne diyelim? Bir koyuna koyun diyebilmemiz için çok fazla alternatif var değil mi? İşte kuyruğu, kulakları, dışkısı, sesi, tüyleri, birçok veri var aklımızda. Ama bu yaşlarda bir çocuk ne yapıyor arkadaşlar? Tek bir özelliğe göre kodluyor. Mesela koyun M sesi çıkaran canlıdır. Bunu bu şekilde içeriye kodladı. Bir gün onu gerçekten koyunların olduğu bir ortama götürdünüz ve koyunlar otluyor, yemek yiyorlar ve dediniz ki bak o çizgi filmlerde falan gördüğün, kitaplarda gördüğün koyun var ya, işte bu dediniz. Çocuk baktı, baktı, baktı. Hiç ses falan yok. <laughs> Yemek yiyorlar çünkü. Onlar koyun değil diyebiliyor. Niye diyorsun? Melemiyorlar çünkü diyor. İyi de işte kulağı, tüyü, dışkısı, kuyruğu falan filan bunu algılamakta güçlük çekiyor. Yani bir nesneyi tek bir özelliğine göre akla yerleştirme, kodlama ve akıl yürütmeleri de buna göre yapma bizim için odaklanmadır. Odaklanma sezgisel dönemdeki bütün sorunların temelinde yatan ana sorundur. Bunu unutmayın. Özelden özele de size hatırlatacağım arkadaşlar. Temel sorun ya da temel özellik diye karşımıza çıkacak.
Mesela karşıdan karşıya geçerken ne yapıyor? Dikkatli mi? <laughs> Tek bir noktaya odaklanıyor değil mi? Sağına soluna etrafına bakmıyor. İşte bu onun çeşitli kazalar yaşamasına neden olabiliyor. Ya da diyelim ki bizim güneşte çok oluyor. Bütün gün okulda ne yaptınız bugün diyorum. Günün nasıl geçti diyorum. Oyun oynadık diyor. <laughs> Başka diyorum. Bu kadar diyor. Hatırlamıyorum diyor. <laughs> Sabahın 9'undan 10'undan akşamın 5'ine kadar sadece oyun oynamış olamazlar ama en çok aklında kalan, odaklandığı şeyi size söylüyor. Çok sık yaşarız okul öncesi çocuklarında zaten. Odaklanma burada bir ana sorun olarak dursun arkadaşlar. Odaklandığımız için korunumu da çözemiyoruz tabii ki. Peki korunum dediğimiz şey ne? Korunum arkadaşlar bir nesnenin dış görünüşünde, renginde, biçiminde, uzayda kapladığı hacimde, ağırlıkta değişim olmasına rağmen bunu kavrayabilmek anlamına geliyor. Yani korunum maddenin değişimlerini kavramak ve buna uygun akıl yürütebilmek demek. Fakat işlem öncesi dönemde korunum henüz tam olarak gerçekleşmiyor, kazanılmıyor. Somut işlemlerde size tek tek hangi korunum ne zaman kazanıyor bir tablo hazırladım, göstereceğim. Fakat işlem öncesinde korunum bizim yine ana sorunlarımızdan bir tanesi oluyor. Örneklerine geçeceğim ama bu videoyu burada bitiriyorum. Uzayacak çünkü. Bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.